Beni haklı çıkar ya Rab. Çünkü dürüst bir yaşam sürdüm. Sarsılmadan Rab'be güvendim. Dene beni ya Rab, sına. Duygularımı, düşüncelerimi yokla. Çünkü sevgini hep göz önünde tutuyor, senin gerçeğini yaşıyorum ben. Yalancılarla oturmam, İkiyüzlülerin suyuna gitmem. Kötülük yapanlar topluluğundan nefret ederim. Fesatçıların arasına girmem. Suçsuzluğumu göstermek için ellerimi yıkar, sunağının çevresinde dönerim ya Rab. Yüksek sesle şükranımı duyurmak ve bütün harikalarını anlatmak için severim ya Rab yaşadığın evi, görkeminin bulunduğu yeri. Günahkarların, eli kanlı adamların yanı sıra canımı alma. Onların elleri kötülük aletidir. Sağ elleri rüşvet doludur. Ama ben dürüst yaşarım. Kurtar beni, lütfet bana. Ayağım emin yerde duruyor. Topluluk içinde sana övgüler sunacağım ya Rab.